Bu ülkede çocuklar aç, gençler gelecek kaygısıyla canlarına kıyıyor. Piyasalaşan eğitim sisteminde gençlere ucuz iş gücü olmaktan başka bir seçenek yok. Kız çocukları eğitimden koparılıyor, eve geleceksizliğe hapsediliyor. Ülke yangın yeri, AKP düğün dernek peşinde. İktidar gençlerin yaşamak istiyoruz çığlığına kulak tıkayıp gençler yaşasın, okusun diye değil, evlensin diye uğraşıyor. Bu Aile Gençlik Fonu evlen, borçlu yaşa, sermaye için devamlılığı sağla projesidir. Kutsal aile dediğiniz sizin ellerinizde yoksulluk ve şiddet cenderesidir. Kaynakların gençlerin, kadınların, çocukların hayati ihtiyaçları için kullanılması gerekiyor. Sizin sermaye, köle üretim projelerinize değil. Madem kaynağınız var, neden kız çocuklarının okullaşmasını arttırmak, çocukların karnını doyurmak yerine yeni aç çocukları doğurtmayı teşvik ediyorsunuz? Biz gençlerin geleceğini istiyoruz, gençlerin hakkını talep ediyoruz. Bu yasaya hayır diyorum.